Alkışlarınız devam etsin. Alkışlarınızla çiftimizi sahneye davet ediyorum. Evet efendim, resmi nikahımız kıyılacaktır şimdi.
Tekin burada Tekin.
Evet, değerli konuklarımız, saygıdeğer misafirlerimiz, çok değerli hanımefendiler ve çok değerli beyefendiler. Hepimiz biliyoruz ki bu akşam bu salonda değerli çiftimiz Meltem hanımefendi ile Can Tekin beyefendinin nikah törenleri için toplanmış bulunmaktayız. Takdir edersiniz ki çiftimizin en mutlu anlarından birine bu akşam burada hep birlikte şahitlik etmekteyiz. Sizler de böyle bir akşamda değerli çiftimizi en mutlu günlerinde yalnız bırakmamışsınız, gelmişsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, bu güzel alkışların eşliğinde değerli şahitlerimizi de nikah masamıza davet etmek istiyorum. Sayın Betül Yiğit hanımefendi, Sayın Şaban Altunbaş beyefendi buyursunlar, gelsinler efendim. Değerli şahitlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Umuyoruz ki nikahımız hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun. Değerli misafirler, Çiftimiz evlenmek üzere Etimesgut Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yazılı olarak müracaat ettiler. Bizler de onların hakkında incelemeler yaptık ve evlenmelerinde bir engel görmedik. Yapmış oldukları bu müracaatı ise bugün burada hepimizin huzurunda sözlü olarak da ifade etmelerini kendilerinden rica edeceğiz. Sayın Meltem Arslan hanımefendi, hiçbir etki, tesir, baskı altında kalmadan iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, varlıkta yoklukta ve de kendi arzu ve isteğinizle yanı başınızda duran yakışıklı damadımız Sayın Cantekin Ünal Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi efendim?
Evet.
Teşekkür ederim. Cantekin Beyefendi, siz de hiçbir etki, tesir, baskı altında kalmadan iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta ve de kendi arzu ve isteğinizle güler yüzlü güzel gelinimiz Sayın Meltem Arslan hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi efendim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Değerli şahitlerimiz, sizler de çiftimizin söylediklerini duydunuz. Betül hanımefendi, siz de bu evliliğe şahit misiniz? Teşekkür ediyorum. Şaban Beyefendi şahit misiniz? Teşekkür ediyoruz sizlere de. Evet değerli konuklar, misafirler, sizler de bu akşam bu evliliğe şahit misiniz?
Evet.
Maşallah, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Efendim çiftimizi de şahitlerimizi dinleyelim. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Etimesgut Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel'in bana verdiği yetkilerle hepimizin huzurunda değerli çiftimizi karı koca ilan ettim. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Efendim imzalarımızı attık. Dolayısıyla nikahımızı da tamamlamış olduk. Şu an itibariyle çiftimiz hepimiz
Alkışlarınız devam etsin. Alkışlarınızla çiftimizi sahneye davet ediyorum. Evet efendim, resmi nikahımız kıyılacaktır şimdi.
Tekin burada Tekin.
Evet değerli konuklarımız, saygıdeğer misafirlerimiz, çok değerli hanımefendiler ve çok değerli beyefendiler. Hepimiz biliyoruz ki bu akşam bu salonda değerli çiftimiz Meltem hanımefendi ile Can Tekin beyefendinin nikah törenleri için toplanmış bulunmaktayız. Takdir edersiniz ki çiftimizin en mutlu anlarından birine bu akşam burada hep birlikte şahitlik etmekteyiz. Sizler de böyle bir akşamda değerli çiftimizi en mutlu günlerinde yalnız bırakmamışsınız, gelmişsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Evet, bu güzel alkışların eşliğinde değerli şahitlerimizi de nikah masamıza davet etmek istiyorum. Sayın Betül Yiğit hanımefendi, Sayın Şaban Altunbaş beyefendi buyursunlar gelsinler efendim. Değerli şahitlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Umuyoruz ki nikahımız hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun. Değerli misafirler, çiftimiz evlenmek üzere Etimesgut Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yazılı olarak müracaat ettiler. Bizler de onların hakkında incelemeler yaptık ve evlenmelerinde bir engel görmedik. Yapmış oldukları bu müracaatı ise bugün burada hepimizin huzurunda sözlü olarak da ifade etmelerini kendilerinden rica edeceğiz. Sayın Meltem Arslan hanımefendi, hiçbir etki, tesir, baskı altında kalmadan, iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta, varlıkta yoklukta ve de kendi arzu ve isteğinizle yanı başınızda duran yakışıklı damadımız Sayın Cantekin Ünal Beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi efendim?
Evet.
Teşekkür ederim. Cantekin Beyefendi, siz de hiçbir etki, tesir, baskı altında kalmadan, iyi günde kötü günde, hastalıkta, sağlıkta ve de kendi arzu ve isteğinizle güler yüzlü güzel gelinimiz Sayın Meltem Arslan hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi efendim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Değerli şahitlerimiz, sizler de çiftimizin söylediklerini duydunuz. Betül hanımefendi, siz de bu evliliğe şahit misiniz? Teşekkür ediyorum. Şaban Beyefendi şahit misiniz? Teşekkür ediyoruz sizlere de. Evet değerli konuklar, misafirler, sizler de bu akşam bu evliliğe şahit misiniz?
Evet.
Maşallah, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Efendim çiftimizi de şahitlerimizi dinledim. Ben de Türk Medeni Kanunu ve Etimesgut Belediye Başkanımız Sayın Enver Demirel'in bana verdiği yetkilerle hepimizin huzurunda değerli çiftimizi karı koca ilan ettim. Hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.
Efendim imzalarımızı attık. Dolayısıyla nikahımızı da tamamlamış olduk. Şu an itibariyle çiftimiz hepimiz